Efendim herkese mutlu pazarlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Ee, geçtiğimiz haftaki videoda değindiğimiz hususlara açıkçası dikkat edenler, önem gösterenler umarım e, güzel ve bereketli bir hafta yaşamıştır. E, yaptığımız analizlerin neredeyse yüzde doksan, yüzde doksan beşi hem politik anlamda hem ekonomik anlamda e, isabetli çıktı. Çok açıkçası mutlu oldum. E, gene pazartesi sabahı Ekotürk'te Melis Hanım'ın konu olmuştum. Yarın gene sabah saatlerinde e, aynı şekilde Ekotürk'te e, önümüzdeki haftayı yorumlayacağım. E, uykusuzları, erken kalkanları, erkencileri beklerim açıkçası. E, şimdi kısaca bir geçtiğimiz haftaya bakacak olursak, geçtiğimiz hafta Türkiye ile başlayalım. Ee, tabii ki Sayın Kavcıoğlu'nun, Merkez Bankası Başkanı'nın e, yorumları, özellikle e, enflasyonla ilgili çeyrek enflasyonu e, hedefleyeceğiz şeklindeki yorumu e, ve politika faizine değinmemesi e, piyasada yirmi üç Eylül'de Merkez Bankası'nın olası bir faiz indirimi beklentisini gündeme getirdi. Bu beklentiyi alevlendirince de açıkçası Sayın Kavcıoğlu'nun Alman e, efendime söyleyeyim iş adamlarıyla Türk-Alman Ticaret ve Sanayi Odası programında konuştuğu bu e, şeyler, e, yorumlar, kullandığı ifadeler tabi dolar tarafında bir güçlenme ve borsa tarafında satış getirdi. Çünkü artık faiz indirimini beklenen, konuşulan, dedikodusu olan, bolca etrafta, piyasada dillendirilen Merkez Bankası'nın faiz indirimi beklentisini bir nevi ateşlemiş oldu. Bu da tabii piyasada dediğim gibi dolar tarafında alıcılı bir görünüm arz etti. Çok hızlı bir tepki geldi. Sonra kar satışıyla haftayı sekiz kırk beş kırk altı seviyesinden kapatmış olduk. Şimdi önümüzdeki haftalarda e, ne olacak? E, hem yurtta hem efendime söyleyeyim küresel piyasalarda hem teknik olarak hem e, temel olarak neler bekliyoruz? Bunlara değinelim. Tabii dolar tarafında ben malumunuz olduğu üzere yaklaşık dört beş ay oldu bu programa başlayalı. Amatör bir ruhla başlamıştık. Gittikçe sayımız artıyor, takipçi sayımız efendime söyleyeyim piyasada tanınırlığımız artıyor. Bundan oldukça mutluyum. Tabii bunun da sebebi olumlu ve doğru analizlerde, iyi araştırmakta, okumakta. Olabildiğince bu konuda doğru ve isabetli yorum yapmaya çalışıyoruz. Ee, özellikle kendi aldığı pozisyona göre yorum yapan analizlerden, analistlerden uzak durmanızı tavsiye ederim.
Şimdi ben üç dört aydır malumunuz olduğu üzere dolarda bir sene sonunda güçlenmeden bahsediyordum. Ee, özellikle D X Y tarafında bu hafta nispeten yatırımcılar e, şeyi azaltmış durumda. E, pozisyonlarına baktım, e, azaltmış durumda ama e, diğer on para biriminin e, işte başta Euro olmak üzere e, Pound olsun, efendim söyleyeyim İsviçre frangı olsun, bu tarz para birimlerinin pozisyonlarında, long pozisyonlarında artış var. Ancak D X Y gene de doksan üç üstü e, ben pozitif olarak görüyorum. Yani kapanışı güzel, grafiği güzel. Dolayısıyla buralarda biraz oyalanabilir ama e, şu anda D X Y tarafında çok bir gevşeme görmüyorum açıkçası. Tabii geçtiğimiz hafta e, özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın e, tahvil alımının azaltılması ile ilgili bir açıklaması vardı. Burada daha ılımlı bir e, tablo izleyeceğiz dedi. Bu ne demek? Ben size şöyle tercüme edeyim. E, şimdi malumunuz olduğu üzere pandemiyle birlikte merkez bankaları piyasadan tahvil alımına başladı. Bunda da her ne kadar asli görevleri olmasa da istihdamda istik-, istihdam, maksimum istihdamın sağlanması ve finansal istikrarın, fiyat istikrarının sağlanmasını gerekçe gösterdiler. Avrupa Merkez Bankası da bir nokta seksen dokuz trilyon euro civarında bir alım yaptı. Bu alımlar normalde iki bin yirmi iki Mart'ına kadar devam edecek ama artık yavaş yavaş burada daha ılımlı bir tahvil alımına gideceğiz gibi bir açıklama yaptı. Bu bir nevi aslında tapering dediğimiz olguya çok yakın. Hatta bence bunun başlangıcı diyebiliriz, buna giriş diyebiliriz. Dolayısıyla Avrupa Birliği, Avrupa Merkez Bankası'nın ben buradaki açıklamasını önemsiyorum. Nitekim bu Euro'ya biraz alıcı getirdi ki D X Y'deki pozisyonların azalmasının da aslında sebebi bu. Euro'nun bir nevi biraz, çünkü D X Y'nin yüzde elliden fazlası, yüzde elli bir yanlış hatırlamıyorsam veya yüzde kırk dokuz civarında yarısı diyelim sepetin Euro'dan oluşuyor. Euro'daki alıcı görünüm nispeten dolar tarafında biraz pozisyonların azaltılmasını gündeme getirmiş durumda. Ancak bize bakan tarafında sekiz elli bir ve sekiz altmışı ben e, şu anda direnç olarak görüyorum. Ben sekiz elli biri bu hafta göreceğimizi e, düşünüyorum. Üstünde de sekiz altmışı kırabilir mi bakacağız. Dolayısıyla dolarda ben bir güçlenme tarafında hala görüşümü muhafaza ediyorum. Sanırım bu görüşte pek bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Özellikle sene sonu yaklaştıkça ve iki bin yirmi ikide. <clears throat> Ee, A B D on yıllıklarda bir doksan altı üstü kritik diye not almışım. bir otuz altı ve bir kırk dokuz. Burada bir değişim yok ama burada da şu, tehlike şu: eğer A B D tahvil faizleri e, çok hızlı bir artış gösterirse, mesela iki bin on sekizde böyle olmuştu. Borsalar e, bir anda satışı, satışa geçmişti. Bir ciddi bir düzeltme gelmişti. Burada belki buna e, dikkat etmek gerekecek. E, eğer bir otuz altı ve bir kırk dokuz e, aşılırsa e, bir kırk dokuz kritik seviye denilebilir. Ee, Geçtiğimiz hafta BIST otuz ve BIST yüz tarafında ben borsada aşağı yönlü bir e, şey bekliyordum. E, görünüm bekliyordum. E, burada evet haklı çıktım. Yani burada üç haftadır ben e, yükselecek dedim. Ama e, son hafta, geçtiğimiz hafta aşağı yönlü bir e, düzeltme bekliyorum demiştim. E, düzeltme de değil aslında, satıcılı bir görünüm demiştim. Uyarmıştım diyelim. E, bin beş yüz otuz dört destek demişim. bin beş yüz otuz altı kapatmış. Dolayısıyla şu an destekte. Şu andaki görünümde de bin beş yüz yirmi altı destek. Buradan bir tepki geleceğini düşünüyorum açıkçası ama bu, bunun bir tepki olarak mı kalacağı yoksa devamının gelip gelmeyeceği önemli. Yoksa bin beş yüze kadar e, in, inebilir diye düşünüyorum endeks. Geçtiğimiz hafta uyarımızı alanlar umarım e, pozisyonlarını buna göre ayarlamıştır. Gene BIST yüz tarafında üç haftadır pozitiftim. Geçtiğimiz hafta bin dört yüz yirmilere geri çekiliş bekliyorum demiştim. Videoyu izleyenler hatırlayacaktır. bin dört yüz yirmi beş görülmüş. bin dört yüz yirmi beş şu anda destek. bin dört yüz yirmi seviyelerinden tepki beklemek gerekir. bin dört yüz yirmi beş kırılırsa altta bin üç yüz doksan bir var. Çok hoş olmaz açıkçası. Buradaki şey, yani şu anda BIST tarafında ben temkinli olunması gerektiğini, dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Uluslararası borsaları soruyorsunuz. S and P tarafı dört bin dört yüz kırk destek, dört bin dört yüz yirmi ve dört bin üç yüz altı var demişim altta. Buralarda görünüm kısmen bozulmaya başladı. Yani buna önümüzdeki hafta daha detaylı değineceğim. Bunun sebebi şu. Amerikan Merkez Bankası Fed'in yirmi bir yirmi iki Eylül'de toplantısı var. Buradaki açık komitenin ve board'un aldığı kararlar malumunuz olduğu üzere küresel piyasaları etkiliyor. Çok uzun zamandır söylüyorum piyasadaki en büyük spekülatör Fed diye. Buradaki yirmi bir yirmi iki Eylül'de olası bir tahvil alımının azaltılması ki Avrupa Merkez Bankası burada aslında bir nevi şu anda şeyi yaptı, ılımlı bir işte görünüme kavuşturacağım dedi. Çünkü yumuşak iniş peşindeler. Yani şeyler, piyasalar çok şişti. E, tah-, pandemi sonrası ekonomiler açılma başladı, iyileşme gözüküyor. E, nispeten e, büyümede delta varyantı kaynaklı ve e, tedarik zinciri kaynaklı e, bozulmalar var ama e, gene de şu andaki şeyden e, iyi durumda. E, yani hani pandemi dönemine göre bir düzelme olduğu için burada, buralarda artık e, özellikle yirmi bir yirmi iki Eylül'deki Fed'in alacağı karar, yani burada bir karar e, alabilir veya işte beklendiği üzere Ekim Kasım'da da alabilir. Ben malumunuz olduğu üzere çoğu kişi tahvil alımının azaltılmasını beklemiyor bu sene. E, bu konuda e, çok az, e, açıkçası ben aylardır söylüyorum. Bu konudaki görüşüm hala değişmedi. Çünkü her ne kadar istihdam, A B D istihdam verilerinde bir düzelme olsa da henüz e, bu tahvil alımının azaltılması ile ilgili e, bir erteleme gerektirecek bir durum yok şu anda. Hala bence planlandığı şekilde gidiyor. Burada işte D X Y tarafındaki şey de, tahviller tarafındaki durum da aslında burada önem arz edecek. Yani yirmi yirmi iki Eylül'deki kararı önümüzdeki hafta daha detaylı incelemeyi düşünüyorum. Önemli çünkü piyasalar açısından ama tabii bunun burada piyasa bundan huylanırsa dikkat etmek lazım. E, borsalar tarafında veya kripto tarafında. Nasdaq'ta on dört bin beş yüz altmış iki önemli destek. Üstte de on beş bin dört yüz altı var demişim. Dow Jones biraz daha bunun grafiği diğer ikisine göre daha bozuk. Hepsi gerçi artık yavaş yavaş tepeler oluşmaya başlamış. Dikkatli olmayı gerektiriyor ama Dow Jones'ta otuz bin dört yüz yedi destek demişim ve otuz üç bin yirmi dört altta önemli destek. otuz üç bin iki yüz ise e, çok önemli. Altı biraz daha sert satıcılı olabilir. Burada dikkat etmek gerekiyor. Şimdi Bitcoin ile ilgili geçtiğimiz hafta tabii <clears throat> El Salvador e, kararı vardı. Malumunuz olduğu üzere para birimi işte ilanı ve resmileşmesi. Bu tabii I M F ve Dünya Bankası gibi e, El Salvador'un e, asıl şeyini ne derler destek finansal anlamda ciddi sponsor olan şey yapan kurumları huylandırdı. Yani burada uyarı geldi. Ben açıkçası bu düzeltmeyi biraz buna da bağlıyorum. Yani El Salvador'un bu hamlesi geçtiğimiz hafta kripto tarafında sert düzeltmeyi e, sert düzeltmeye sebep olduğunu düşünüyorum. Burada bir sadece basit bir düzeltme değildi o. Bir takım görüntüler işte Çin tarafında vesaire şey yapılmış ama e, bu görüntülere çok şey e, ne derler onun popülist şeyine aldanmamak lazım. Burada piyasaya bir mesaj var büyük oyuncular tarafından. Çünkü bankalar çok mutlu değil. E, artık Amerika'da neredeyse yirmi beş milyar dolarlık bir şey oluşmuş durumda. E, blockchain tabanlı ve kripto paraları teminat göstererek borç veren kurumlar, böyle startup benzeri kurumlar e, oluşmuş durumda. Bu da tabii bankaların şeyini tehlikeye atıyor açıkçası, pozisyonunu, e, küresel borç veren konumundaki rolünü tehlikeye atıyor. Kripto paralarla işte merkeziyetsiz e, finans anlamında belki de piyasaya e, en büyük şeyi bu olacak, getireceği değişiklik. Ama tabii büyük oyuncular bundan rahatsız. Bunun ne, ne ölçüde uygulanabilir olacağını önümüzdeki dönem göreceğiz. Ama mevcut <clears throat> tabloda e, Bitcoin tarafında kırk dört bin dokuz yüz yirmi destek. Eğer bu kırılırsa kırk iki bin dokuz yüze kadar sarkabilir demişim. E, yayın öncesi bu teknik analize detaylı bakıyorum. kırk altı bin altı yüz ki bunu bit, e, şeyde de paylaştım. Twitter'da da paylaştım. Dün, dünden beri bunun üzerine atmadı. Gene de kırk dört bin iki yüz dokuz üzeri haftalık kapanış pozitif olur yazmışım. Burada biraz daha temkinli olmak e, durumundayız. Çünkü görüntü kısmen bozuldu gibi ama e, çok büyük şu anda panik yapacak bir durum yok. E, ama tabii kırk dört bin dokuz yüz yirmi destek kırılırsa dikkatli olmak lazım.
<coughs> E, pardon. E, Brent tarafı geçtiğimiz hafta yetmiş üç yirmi demiştim. Buradan da satış yedi Brent. Burayı zaten geçerse petrol açıkçası e, ciddi bir satıcılı, düzeltiyorum. Tam tersine ciddi alıcılı bir görünüm e, olabilir. E, yetmiş üç yirmi seviyesi hala kritik. Eğer bu seviyenin üzerinde kapanışlar, günlük kapanışlar almaya başlarsak burada artık seksen dolarları konuşacak seviyeye gelebiliriz. E, bu da tabii enflasyonist manada açıkçası e, ciddi baskı unsuru. Evet, şu anda grafik biraz daha sanki düzeltme yapacak gibi, biraz daha yetmiş bir nokta altı mesela destek. Ama her halükarda altmış altı dolar altında kapanış yapmadıkça Brent hala yükseliş kanalında ve dikkatli olmak gerekiyor diye düşünüyorum. E, altın tarafında bin sekiz yüz üzeri, evet geçtiğimiz hafta bu tarafta biraz daha alıcılı görünüm gözüküyordu ama e, burada tabii e, tahmin ediyorum e, gene e, bu tapering beklentisinin artık piyasada yavaş yavaş fiyatlanmaya başlamasını düşünüyorum. Asıl sebep bu. Biraz tabii büyük oyuncular zaten altın, gümüş, değerli metaller uzun zamandır baskılıyor. Malumunuz olduğu üzere en fazla speküle edilen piyasa ve açıkçası e, son zamanlarda en çok takip ettiğim piyasa da bu. Ancak görünüş, e, tabii haftalık kapanış çok hoş bir görünüm şu anda arz etmiyor. E, bin sekiz yüz üzeri altındaki kapı, e, dört saatlik kapanışlara ihtiyaç var. E, bin sekiz yüz yirmi dokuz üzeri yeniden bir yükseliş kanalından konuşabiliriz. Demişim bin yedi yüz yetmiş bir altta destek. Bunun altında bin yedi yüz yetmiş bir altında bin yedi yüz yirmiye kadar salabilir. bin yedi yüz yirmi yedi çok önemli destek. Burada dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Ee, gümüş tarafında hafta içinde de paylaşmıştım. Geçen hafta da söylemiştim. yirmi dört sıfır altı önemli destekti. Bu destek kırılmış. Yani dolayısıyla yirmi dört nokta on dört üzerinde saatlik kapanışlar almadığı sürece e, dikkatli olmak gerek. Gene yirmi iki seksen altı eğer bu seviyelerde tutunamazsa yirmi iki seksen altı ve yirmi iki seksen altının altında da yirmi nokta yetmiş beşe kadar satıcılı bir görünüm olabilir. Dolayısıyla gümüşünü yirmi dört on dört üzerine e, atması gerekiyor. Gram altında da yirmi haftalık ortalaması olan dört yüz seksen beş civarında kapatmış. Sanki bu hafta içi dolara da bağlı olarak dört yüz doksan üstü e, görülecek gibi. dört yüz doksan üstü daha pozitif bir görünüm. En azından dört yüz doksanın ben görüleceğini düşünüyorum. beş yüz otuz bir önemli direnç gözüküyor. beş yüz otuz bir üzeri çok pozitif olur. Şimdi burada tabii altın, e, ons altındaki eğer e, bu e, satıcılı görünüm biraz derinleşirse buradaki yükselişi baskılar. Yani uzun zamandır zaten hani e, belirli bir kanalda gidiyor ama dolardaki pozitif görünüm tabii eğer altın en azından yatay bile seyretse gram altın için pozitif olur. dört yüz doksan üstü daha pozitif bir görünüm olur demişiz.
Şimdi yavaş yavaş küresel piyasalardaki gelişmelere bakacak olursak, geçtiğimiz hafta on bir Eylül'ün yirminci yıl dönümüydü. Tabii bu on bir Eylül e, iki bin birden beri açıkçası Amerikan sanayi, askeri sanayi kompleksi dediğimiz, işte military industrial complex dediğimiz e, sektör inanılmaz derecede prim yapmış durumda. Bu sektörün şu anda e, işte bir nevi tabii Cumhuriyetçi Demokrat e, çekişmesine bağlı olarak nispeten e, baskılandığını görüyoruz. Afganistan'dan geri çekiliş bence önemli bir aşamaydı bunun için. Bu sektörün, çünkü orada günlük Amerikan hükümeti e, yıllardır günde üç yüz milyon dolar para harcıyordu. E, Amerika'yı en uluslararası ilişkiler uzmanlarınca kabul edilen en önemli e, kriterlerden biri, Amerika Birleşik Devletleri için en büyük tehdit açıkçası ne Çin ne başka bir şey, kendi askeri harcamaları. E, bu aşırıya kaçan askeri harcamalarını bir şekilde minimize etmesi gerekiyordu. Dolayısıyla Taliban'la anlaştı Amerika. Uzun zamandır zaten görüşüyordu ve Afganistan'dan geri çekildi. E, dolayısıyla buradaki harcamalara e, kontrol altına alınması Amerikan ekonomi, ekonomisi için önemli ki aslında yavaş yavaş biraz daha e, mesela önceki e, son şöyle bir not aldım. E, bu önemli bir veri aslında. Ülkemiz içinde benzer verilerin gelmesini ümit ediyorum. E, düşük ücretli işçiler beyaz yakalıya göre, yani yüksek ücretli yöneticilere göre son yirmi yılın en e, yüksek ücret artışını yaşamış Amerika'da. Dolayısıyla biz neyden e, şikayet ediyoruz? Covid ile beraber gelen e, gelir eşitsizliğinden şikayet ediyoruz ve e, özellikle yüzde birlik kesime inanılmaz bir tarihi bir servet aktarımı yapıldığından şikayet ediyoruz. Şimdi Amerika hükümeti bunu e, en azından e, minimize etmek adına buradaki sorunu e, düşük ücretli e, işçilerin e, saatlik ücretlerini son yirmi yılın en yüksek artışını yaşatmış. Bu önemli bir veri. Ülkemizde de dediğim gibi benzer ekonomik değişimlerin, güncellemelerin olduğunu görmek istiyoruz. Olmalı Ziya. Çünkü zira çünkü buradaki eşitsizlik ki iki bin yanılmıyorsam beş altıda Stiglitz Hoca gelir eşitsizliğiyle Nobel Ekonomi Ödülünü almıştı. Yani bu kronik bir sorun. Davos Ekonomi Zirvesi'nde de yıllardır konuşulan bir sorun. Bu sorunun önümüzdeki dönemde minimize edilmesi adına ki e, düşük ücretli e, çalışanların e, ücretlerinde yukarı yönlü güncellemeler yapılması lazım.
Ee, önümüzdeki hafta Perşembe A B D parakende satışlar, Cuma Euro bölgesi TÜFE bel-, e, verisi var. Bu, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Özellikle e, işte Euro bölgesi enflasyon verisi önemli olacak. Şimdi Delta varyantı piyasada kısmen etkili oluyor. Bunu da not almışım. Microsoft yeniden açılma tarihini dört Ekim olarak belirlemişti. Bunu önümüzdeki belirsiz bir tarihe, ikinci bir, bir bildiriye kadar iptal etmiş durumunda. Dolayısıyla Delta varyantı önümüzdeki dönem ve tabii Covid vakaları işte büyümenin önünde önemli bir engel gözüküyor. Mesela A B D büyüme verileri de üçüncü çeyrekte yüzde altı nokta sekizden yüzde beşe, bu yakın zamanda geçtiğimiz hafta bir anket yayınlanmış. Burada dördüncü çeyrekte yüzde beş nokta altıdan yüzde beş nokta üçe düşürülmüş. Yani Covid'in hala ekonomik efendime söyleyeyim iyileşmede etkili olacağı ve engel olacağı bir gerçek. Bu, bu anlamda bu büyüme verisinin aşağı yönlü revizesi de nispeten D X Y tarafındaki yani tapering kararıyla ilgili oluşacak hızlı bir yukarı yönlü hareketi de bir nebze olsun yavaşlatır diye düşünüyorum. Yani büyüme verisiyle dolar endeksi doğru orantılı çünkü. Ee, zaten uzun dönemdir malumumuz olduğu üzere enflasyonist ortamla ilgili buradan veya işte Twitter'dan uyarıyoruz. Ee, geçtiğimiz hafta Sayın Kavcıoğlu'nun, Merkez Bankası Başkanı'nın e, efendime söyleyeyim kararlarında da e, ifadelerinde de e, buna değindi. Biz bunu aylardır söylüyoruz buradan. E, nitekim gelişmekte olan ülkelerden mesela Rusya Merkez Bankası yirmi beş baz puan faiz arttırdı. Bunu da söylüyoruz. Yani e, önümüzdeki dönem işte olası tapering ve hatta ve hatta e, Amerikan Merkez Bankası'nın iki bin yirmi ikinin ikinci yarısında bir erken faiz artışı gibi böyle bir şeye gitmesi, argümanına gitmesi, her ne kadar aksi düşünen belki yüzde doksan aksi düşünse de ben kendi analizlerimden, efendime söyleyeyim okumalarımdan e, bunu çıkarıyorum. İhtimal dahilinde olduğunu düşünüyorum. Böyle bir şeyin e, gündeme gelmesi e, ne karşı gelişmekte olan ülkeler tedbir alıyor. Brezilya, Hindistan, efendime söyleyeyim aklıma gelen örnekler. Dolayısıyla burada şimdi bizim Merkez Bankası'nın önümüzdeki yirmi üç Eylül'deki toplantıda faiz indirimine gitmesi e, dolar T L'yi yukarı yönlü ciddi etkiler açıkçası. Buradaki bir, böyle bir e, Alman ve Türk Sanayi Ticaret Odası e, yetkililerinin görüşmesinde bu gündeme gelmesine rağmen Deutsche Bank hemen ertesinde bir rapor yayınladı ve Merkez Bankası'nın çekirdek faizi hedef alma gibi bir lüksü yok dedi. Burada e, ki hassasiyetleri e, korumak gerekiyor. yirmi bir dakika olmuşuz, e, olmuş. Çok e, Daha uzatmak istemiyorum. E, yine Twitter'dan, efendime söyleyeyim YouTube'dan yarın sabah EkoTürk'te olacağım. Hafta içinde gene belki yayın olabilir. Twitter'dan duyururum. Bu anlamda beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Efendime söyleyeyim sabrınız için çok teşekkür ediyorum. yirmi iki dakika uzun oldu. Anlayışınıza sığınıyorum. Umarım önümüzdeki hafta güzel bir hafta olur. Saygılar sunuyorum. Herkese bereketli, güzel, sağlıklı bir hafta olacağını ümit ediyorum. Tüm dileklerimiz, iyi niyetli dileklerimiz bu yönde. İyi akşamlar efendim, iyi haftalar.